Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte e-futbol liginden, e-futbol maçı yapmadan yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu benim kadrom. Bu da kardeşimin kadrosu. Onun da böyle yedekleri. Maça geçeceğiz şimdi. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. İnternet birazcık sıkıntılı ve görüntü ses düzgün olmayabilir. O yüzden şimdiden hepinizden özür diliyorum. Maça geçeceğiz. Umarım kazanırız. Puanımızı 7'ye 6'ya yükseltiriz. Umarım. Bir önceki maçı ben yenilmiştim maalesef. Şimdi maça geçiyoruz. Kylian Mbappe vuruşa başladı. Gianluigi Donnarumma çok güzel kurtardı Donnarumma. Hemen kenara oynadı Alexander Arnold. Arnold'dan Saka, Saka'dan Rice, Rice'dan Ferran, Ferran'dan Saka, Saka buldu önünde. Saka vurdu dışarıda. Çok güzel vurdu Saka, çok güzel vurdu. Ama dışarıda. Gianluigi Donnarumma oyunu hareketlendirecek. De Light'a başladı. Riskli başlaşmalar. De Light'a yeniden geldi top. İyi çıktılar oradan. Fernandes, Upamecano alamadı topu. Kai Havertz içe bir orta. Pedri dışarıda. Pedri o da bugün çıktı. 100 iClub parasını aldı. Almıştı, paketten çıktı. Pedri o da etkili oyuncu. 99 Pedri. Gianluigi Donnarumma başlatacak. Messi indirdi. Virgil van Dijk, Di Marco. Di Marco kötü bir pas. Mbappe'ye. Trent Alexander-Arnold. Arnold önde gidiyor. Tersi çok güzel gördü. Frank Ribery. Ribery önünde buldu. Şutunu attı kaleci. Sekti vurdu. Top ağlarımızda. Top ağlarımızda. Kardeşim 1-0 öne geçiyor. Robert Lewandowski'nin golüyle. Phil Foden, Phil Foden, Foden terse baktı. Frank Ribery. Ribery kaleyi göremedi tabii. Alexander Arnold. Phil Foden, Ferran Torres etkili çıkıyor Saka. Haydi Saka, haydi gole gidiyoruz. Saka içeri oynadı. Mbappe.
Kylian Mbappe ile 27. dakikada 1-1'e eşitliyoruz. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ile 1-1. Çok iyi çıktık. Ferran Torres'in pası çok güzeldi. Saka'nın da öyleydi. Saka attı aşağı. Mbappe'yi zaten dokunmak kaldı sadece. Frank Ribery. Mbappe. Mbappe. Boş alan buldu Mbappe. Bir orta. Direkt bir şut. Gol. 2-1. Foden attı. 31. dakikada 1-1'e eşitliyor 2-1'e yakalıyor kardeşim. Gerçekten çok garip bir gol. Kai Havertz. Virgil van Dijk. Van Dijk iyi çıktı. Phil Foden. Ferran Torres. Ferran Torres. Ferran hadi geçebilecek mi? Ferran geçemedi. De Ligt izin vermedi. Frank Ribery. Ribery çok güzel hareketlendi. İçe doğru kat etti. Ribery pası. Declan Rice topu tuttu. Lionel Messi bir pas. İndirirse tehlike. İndiremedi. Lionel Messi. Pedri. Pedri. Pedri'den bir şut. Donnarumma çok güzel kurtardı. Donnarumma harika kurtardı. Çok güzel kurtardı Donnarumma. Korner. Dakikalar 42 gösteriyor. Fernandez'in ortası. Bir şut Donnarumma. Haydi hızlı başlayalım. Phil Foden. Phil Foden geçmedi. De Ligt. Kai Havertz önde buldu. Şutunu attı dışarıda. Kai Havertz dışarıda. Dışarıya gitti top. Gianluigi Donnarumma. Virgil van Dijk. Van Dijk'tan hatalı pas. Şimdi Lewandowski geçti. Şutunu attı. 3-1. 3-1 top ağlarımızda. 3-1. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarı daha iyi bir oyun sergileyeceğim. Umarım bu maçı kazanırız. Kazanma şansımız zora bitti. Umarım kazanırız ama. Haydi ikinci yarıya başlayalım. Kylian Mbappe alamadı. Pedri gerçekten çok güzel bir kart Pedri. Her özelliği mükemmel. Topla buldu. Şutunu attı. Savunma. Phil Foden. Mbappe'ye. Mbappe'den Messi'ye. Messi gole gidiyor. Messi gitti. Messi attı. Ferran Torres. Çok şık bitirdi Ferran Torres. 4 diyor takım arkadaşlarına. Gel yapıyor. Devam. 3-3'ü istiyor Ferran Torres. Kazanmayı istiyor Ferran Torres. Çok şık bir gol.
İyi çıktılar. Havertz. Lewandowski. Doski. 4-2 top ağlarımızda. Benim hem santra vuruşlarımdaki defansım hem de santra vuruşlarım gerçekten çok kötü. Yani öneriniz varsa yoruma bakın. La. Di Marco. Lionel Messi. Messi alamadı topu. Phil Foden. Phil Foden etkili bir şutları var. Ferran Torres. Bruno Fernandes. Dışarıda. Bruno Fernandes. O da çok etkili bir oyuncu. Fernandes. Fernandes. Di Marco. Hızlı indirdi Messi. Messi'den Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe vuramadı Alexander Arnold. Arnold'dan Phil Foden. Phil Foden. Penaltı beklentisi var. Devam diyor. Declan Rice. İyi geçti. Güzel geçti. Pasını da verdi. Messi. 4-3. Dön. Dön. Messi. Messi. Haydi. Haydi Messi. Durum şimdi 4-3. Durum 4-3. Di Marco. Lionel Messi. Arabası Kylian'a. Kylian alamadı. Verdi Gianluigi Donnarumma. Hata gelemi. Baskıdayız. Gelmedi. Gelmedi. Hata gelmedi. Declan Rice alamadı. Pedri. Ribery'e verdi. Ribery kaleci önde gördü. Şut dışarıda. Haydi. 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 Etkili bu dakikalarda. Bu dakikalarda etkiliyiz. Yine gol istiyoruz. Durumu eşitlemek. Maçı uzatmalara götürmek istiyoruz. Lionel Messi aldı Messi. Messi içe bir top. Torres vuramadı. Ferran Torres vuramadı. Torres vuramadı. Kylian. Şimdi Kylian. Kylian. Kylian'dan Phil Foden. Phil Foden Donnarumma. Donnarumma'dan uzun degaj. Maçın bu dakikaları nefes kesiyor. Mbappe indirdi, Messi gidemiyor. Messi. Messi gidemiyor. Fernandes. Mbappe. Şimdi Declan Rice. Rice o da geçemiyor. 90+4 verildi. Pedri uzaktan geçmedi. Haydi indirebiliriz. Haydi Van Dijk vurmadı. Pedri kaleci Donnarumma. Haydi haydi haydi. 4-3. 4-3. Maç bitti. Puanı kardeşim aldı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı istiyorum. Bir de Yapabilirsiniz. Hype atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl santrada daha iyi santra kullanmak için. Görüşürüz.